Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Arda Bey tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Yani şu an biraz gerginim açıkçası yarışmayla alakalı konuşacak olursam. Çünkü yardı geçirdiler gerçekten. Önceki yarışmacılarımız.
Estağfurullah. <laughs> Evet.
<laughs> O yüzden yani bilmiyorum ne yapacağım. Onun dışında müzik, sporla ilgileniyorum. Okuyorum falan.
<laughs> Arda Bey harika.
O şekilde. Makine mühendisliği okuyorum.
Müzikle ne kadar ilgilisiniz?
Ya çocukluktan beri zaten çok dinlemeyi çok seviyordum. Son birkaç yılda da işte böyle müzik sektöründe çeşitli yerlerde bulundum falan. Editörlük, işte yayının gibi DJ'lik falan da yaptım. Çeşitli mekanlarda çaldım falan.
Ha, harikulade.
Son sınıf olmamdan ötürü biraz artık dersleri sıkayım şekli biraz askıya aldım gibi duruyor şu an ama aynen o şekilde.
Evet. Mecburen bitince bakarsınız gibi.
Bakalım.
Çok güzel. Peki okul ve bu müzik hobiniz dışında neler yapıyorsunuz?
Onun dışında satranç oynamayı severim. Kitap okumayı severim.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi olduğunu düşünüyorum. Umarım iyidir.
Düşünüyorum. <laughs> Bununla ilgili kanıtınız oldu mu yani?
<laughs> Ya daha önce yarışmaya katılmıştım.
Siz... Evet.
Son soruda böyle bir basiret bağlanması geçirdim yani. O yüzden birinci olacakken olamadım falan.
Evet.
O yüzden böyle bir gerginlik var aslında yine. Hani yine aynı şey olur mu falan.
Ha, yine öyle bir şey olur mu diye.
Evet.
Aman Allah korusun canım.
Zaten çıta da bayağı yükseldi o yüzden. Ne yapacağım bilmiyorum yani.
Evet, o zaman peki birinci olan kaç puan olmuştu hatırlıyor musunuz?
O zaman tam hatırlamıyorum ama 9000 üzerindeydi ya.
Tamam.
O şekilde bir şeydi galiba.
Yani sizin de potansiyeliniz bayağı yüksek diyebiliriz.
Yani umarım öyledir.
Ben de öyle umuyorum açıkçası.
<laughs>
Peki yalnız mı geldiniz?
Yok, kız arkadaşımla geldim.
Kız arkadaşınızla gel.
Evet.
Heh, sizsiniz, merhaba, hoş geldiniz. Peki siz buraya geldiğinizi biliyor mu insanlar?
Ya birkaç kişi biliyor, ailem biliyor, arkadaşlarım biliyor. En yakınlar.
Selam göndermek ister misiniz?
Olur. Can'a, Onur'a, aileme, Serhat'a bir de selam gönderelim.
Ben de selam gönderiyorum hepsine. Ne yapalım, başlayalım mı? Yavaş yavaş başlayalım.
Olur.
Zaten hazırsınız da. <laughs> Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Baygınlığı geçmiş olan kimse.
Ayık.
Ayık doğru cevap. Dört harflilerdeyiz yine, Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Batı toplumunda erkekler için kullanılan bir soyluluk ünvanı.
Soyluluk.
Evet.
Harf alayım ben bir tane.
Aldık bir tane harf. O.
Oo.
Yani tuhaf olacak ama eskiden böyle bir yüksek köpeklere de verilirdi bu isim.
Bir harf daha alayım ben, hiç gelmedi aklıma ya.
Alın. Peki alın. T gibi bir şey.
Kort. Cort.
Asla değil, harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Heh, şimdi.
Kont.
Kont doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım.
Üzerinde kitap okunan, yazı yazılan, bazıları açılıp kapanabilen alçak küçük masa.
Biliyorum ya. Bir harf alayım ben çünkü aklıma gelmedi.
Buyursunlar. H.
Sehpa değil.
Değil ya. Kur'an okumak için de kullanılır.
Meh.
Var ya şöyle olan.
Hiç aram yok. Hiç aklıma gelmedi ya.
Nokta noktayı tedrisat. O değil mi?
Tevhid, tedrisat var.
Yok. Bu o değil.
Tehit, dehit.
Değil, hiç alakası yok. Nereden yardımcı olabiliriz? Lütfen ipucu verin. Daha çok başındayız bu çocuk için.
Hiç gelmiyor aklıma.
Yukarıdan da çıt yok, biliyor musunuz? Gerçekten. Çok acele ettik basmak için. Rahle olacaktı.
Hiç duymadım bir kelime ya. Hiç duymadım yani.
Gerçekten. Vay be.
Şansım devam ediyor mu peki?
İnanır mısınız? Ediyor ama hiç.
Kaç harf alabilirim? Hiç. Okey.
Harf konusu kapandı.
Peki.
Çıkmamış candan ümit kesilmez Arda Bey.
Bakalım ya. Yani bu gibi sorular gelirse ama biraz vahim durumdayım.
Yani bundan bir tane daha sormamıştır herhalde editör.
Hiç duymadım gerçekten.
Çünkü bu yani gerçekten roket gibi roketti yani. Olacak iş değil. Beş harflerle devam ediyoruz. Çok endişeliyiz sevgili izleyenler. Gelsin bakalım soru. Sürme, sürüp gitme, kesilmeme.
Devam.
Devam doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Tek kelime yine Türkçe kökenli. Bakalım soruya. Bulutlar arasında veya bir bulut içinde elektrik boşalırken oluşan kırık çizgi biçimindeki geçici ışık.
Hüzme yok. Şimşek.
Şimşek doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. İslam dininde yapılması kesin bir biçimde yasaklanmadığı halde yapılmaması tavsiye edilen.
Günah değil.
Değil.
Ya hatırlıyorum sanki kelimeyi ama asla aklıma harf alabilsem.
Evet evet. Harf alabilseniz çok iyi olur ama uydurun isterseniz, böyle belki diliniz dönünce aklınıza gelir.
İslam yok hiç yani
Arda Bey, yani günah değil ama yapmasanız daha iyi olur dedikleri. Nasıl? Buna ipucu nasıl verebilirim? Ben nasıl ipucu verebilirim buna?
harf alayım ben ya.
Harf alacak mısınız?
Ya ipucu zaten verilemiyorsa yapacak başka bir şeyim yok gibi.
Yok vallahi bunu bilmeyince bilemem.
Caiz değil, sevap değil, günah değil.
Evet gibi bir şey.
Yani üçünü biliyorum zaten, başka bir şey bilmiyorum. <laughs> Harf alayım.
<laughs> Harf verelim bir tane. Verdik.
Harf alayım.
Bir tane daha verelim. U.
Meczup yok.
Değil. Aman gözünü seveyim.
Harf alayım.
Bir tane daha verin. K.
Harf alayım.
Bir tane daha verin.
Bilmiyorum yani. Mekruh.
Mekruh doğru cevap. Bilmiyor muymuşsunuz?
Hiç yok. Bilmiyorum.
Uydurarak mı buldunuz?
Mekruh dedim. Yani o an bir aklıma geldi. Ama asla duymadım yani. Gerçekten.
Hay Allah. 7 harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Argo'da belayı çağırırcasına tehlikenin etrafında dolanmak anlamına gelen bir tabir.
Aranmak.
Aranmak doğru cevap. Gerçekten bildiğiniz zaman da laps diye biliyorsunuz Arda Bey.
Öyle evet. <laughs>
İnanır mısınız 2100 puandasınız.
Kötü yer bayağı.
Yani kötü birincilik şansı zaten kalmadı ama yani tarihin en iyi ikincisi olur musunuz diye düşünürken yani 8200 puan alabilirsiniz sonsuza kadar böyle giderse.
Bakalım. Bakalım, umuyorum.
Ben de umuyorum. Ne kötü patladık ya.
Evet, o Arapça, Farsça kökenli kelimeler, eski kelimeler olunca.
İnanılır gibi değil. Evet. Yani rahlede asıl patladık. Harf almadık ya.
Evet, hiç duymadım ikisini de.
Sehpa diye orada yapıştırınca siz mahvolduk.
Aynen öyle. Maalesef.
Evet. Evet neyse 7 harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli bir sözcük soracağız. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz bunu. Son yıllarda adını maalesef çok duyduğumuz, bazen Marmara Denizi'ni etkisi altına alan deniz salyası da denilen oluşum.
Müsilaj.
Müsilaj doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. Buyursunlar. Genellikle kitap evleri tarafından düzenlenen yazarların okuyucuyla buluşma etkinliği imza günü doğru cevap.
İmza günü.
Yine 8 harfli iki kelimeden oluşan sonu mastar eki almış bir sözcük. Bakalım. Unutmamak veya daha sonra kullanmak üzere bir kağıda yazmak. Basit düşünün.
Arşiv yok.
Çok basit.
Not almak.
Gibi bir şey.
Notlamak.
Yok, iki kelime.
Not almak. Unutmamak veya daha sonra kullanmak üzere bir kağıda yazmak.
Çok doğru da işte fiili başka.
Not. Not yazmak.
Değil. O fazla oluyor.
Not tutma.
Heh, değil.
Not tutma.
Değil. Yaz.
Not almak.
Değil. Almak değil.
Tamam. Not tutmak. Not yazmak.
Değil. Onun adını bir...
Not çizmek. Çizme.
Hayır. Nokta nokta bulma dünyası.
Not etmek. Not etme.
Not etmek doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Gerçekten başım ağrıdı sevgili izleyenler, bilemeyeceğiz diye. Efendim 9 harflerdeyiz. 2 kelime gastronomiden geliyor. Gelsin, gelsin gastronomiden. Acıktık zaten. Kıymalı harçla doldurulan ince bulgurlu dış katmanı olan hem haşlanıp hem de kızartılarak tüketilen bir yemek.
Çiğ börek. Yok. İnce bulgurlu. Kıymalı harçlar bulunan ince bulgurlu. Dolma değil.
Değil. Daha ülkemizin güneyinde çok yapılır.
Önünde. Kıymalı harçla doldurulan.
Mesela sadece kıymalı hiç alakası yok.
Şırdan değil. Dış katmanı var.
Kıymayla yapılan bir yemek söyleyin.
Pide.
Yok. Böyle top top yapılan bir yemek.
Köfte.
Heh.
Tamam.
Bu köfte ama dış katmanı var köftenin.
İçli köfte.
İçli köfte doğru cevap. İçli köfte sever misiniz?
Çok severim. <laughs>
Ben de. Kızartma mı haşlama mı?
Kızartma daha çok severim ya.
Ben haşlama severim.
Öyle mi? <laughs>
Haşlama severim. İki tencere yerim haşlama. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Hataylı arkadaşım vardı. Annesi yapardı biz küçükken. Üf. Yine acıktık, yine acıktık. <laughs> 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime mastarla bitiyor. Sevgili içli köfte severler. Beğenilmeyen, tasvip edilmeyen birine veya bir duruma karşı haykırmak.
İki kelime. Mastarla bitiyor.
Evet.
Tasvip edilmeyen birine.
Siz Fenerbahçelisiniz. Mesela gibi bir şey.
İsyan etme.
Stat'tasınız.
Bağırmak.
Mesela hakem yanlış bir karar verdi.
İtiraz etme.
Çok kibarsınız şu an.
Harf alayım ben.
Harf verelim. Ç. Güzel yerden geldi.
Çemkirmek değil tabii ki.
Değil efendim. Değil. İki kelime zaten.
Hakem.
Mesela olumsuz bir tezahürat.
Hınç almak. Yok.
Değil değil. O böyle bir nokta nokta olsun sana ya.
Aşk olsun.
İnşallah aşk olur.
<laughs> Yok.
Sevmediğiniz futbolcuyla inşallah aşk olur Arda Bey.
Çıkmıyor.
Yuh çekmek olacaktı.
Yuh çekmek. Sağlık olsun.
Sağlık olsun gerçekten. Gerçekten Yarkın Bey'in kem gözleri bunun sebebi bence. Efendim 10 harfli bilmemiz gereken iki kelime cevap var. Bakalım nasıl şey yapmışız. Cümleyi de kuramadım. Gönderin şu soruyu. Yeni çekilmiş bir filmin davetliler ve filmde görev alan sanatçılar tarafından ilk kez bir arada izlenmesi <laughs> değil.
Gala gecesi. Gala gecesi. İlk gösterim.
Gibi bir şey.
İlk izlenim.
Hayır. Demek ki daha yakın.
İlk gösterim.
Aynen burada bir harf fazla.
İlk gösteri.
Hayır, o yüzden değil. Baştaki yanlış. İlk değil.
Gösteri.
Kimse görmeden.
Ön gösterim.
Ön gösterim doğru cevap.
2 saniyeniz var. Ve son soruyu göreceğiz demek bu. Birleşik bir kelime.
Hı hı.
Gelsin bakalım nasıl gelmiş sorusu. Yurdunu savunmak ve uğrunda canını vermek için çabalayan kişi.
Savunmak. Canını vermek için çabalayan kişi. Gönül yok.
Yok.
Savunmak. Uğrunda can vermek değil, canını vermek diyor zaten.
Mustafa Kemal Atatürk gerçek bir nokta noktadır.
Kahramanlık.
İki kelime. Aynı zamanda kahramandır ama çok büyük bir yurt. Burası bizim neyimiz?
Ülkemiz.
Daha böyle bir...
Vatanımız.
Hah!
Vatansever.
Vatansever doğru cevap.
Sağlık olsun. <laughs>
Gerçekten sağlık olsun Arda Bey. 6500 puan aldınız. İki kere patlamanıza rağmen. Yani harika yarışıyorsunuz aslında ama gerçekten nazara geldiniz diyebiliriz.
Şanssızlık oldu, evet. Teşekkür ederim.
Ama zaten ayağınız alışık. Bir kez daha belki gelirsiniz. Şu şeytan bacağını kırarız.
İnşallah bakalım.
İnşallah. <laughs> Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de öyle.
Hanımlar beyler, Arda Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.